Merhabalar, Şeri'nin Şirin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere e, yaş pasta tadında ama daha kolay yapılan çok güzel bir pasta tarifim var. Gelin pastası yapacağız. Pamuk gibi dokusuyla eminim sizler de çok bayılacaksınız. Şimdi karıştırma kabımın içerisine dört tane oda ısısında orta boy yumurtamı kırdım ve üzerine şöyle bir su bardağından bir parmak eksik şeker kullanıyorum. Ve bu ikisini iyice şöyle dört beş dakika boyunca güzelce çırpacağım. Yeterince çırptıktan sonra şimdi içerisine yarım çay bardağı içme suyu ekliyorum. Suyla yapılınca pandispanyanın daha güzel olduğunu düşünüyorum. Hem dokusu daha güzel oluyor hem de daha yumuşak oluyor. Bunu da güzelce bir karıştırıyorum. Şimdi kuru malzemelerimi ekleyeceğim. Şöyle bir buçuk su bardağı un ilave edeceğim. Bir paket kabartma tozu, bir paket de şekerle vanilin ilave ediyorum ve bunları eleyerek içerisine ekliyorum. Ve bu malzemelerimi de güzelce bir karıştıracağım. Öncelikle mikseri çalıştırmadan şöyle bir karıştıracağım. Daha sonrasında mikserimi çalıştıracağım. Ve kabartma tozumuzu da ekledikten sonra çok fazla mikserimizi çalıştırmayalım. Evet, mikserimi de şöyle bir yarım dakika kadar çalıştırdıktan sonra daha sonrasında bu şekilde spatula ile karıştırdım. Aşağıdan yukarıya doğru kıvamımız bu şekilde olacak. Şimdi sıvı yağ ile yağlamış olduğum orta boy dikdörtgen borcamıma pandispanya hamurumu boşaltıyorum.
Ve her tarafına şöyle eşit bir şekilde yayalım. Şöyle borcamımızı birkaç kez tezgahımıza vuralım ve yüz seksen derece önceden ısıtılmış alt üst ayarlı fırında pişmeye gönderelim. Pastamızın pandispanyası pişerken biz de muhallebisini hazırlayalım. Ee, tenceremin içerisine dört su bardağı sütümü ilave ettim. Şimdi üç tepeli yemek kaşığı da un ekleyeceğim. Ve bir buçuk yemek kaşığı da tepeli olacak şekilde şekerimi ilave ediyorum. Bu malzemelerimi şöylece bir karıştıracağım. Karıştırdıktan sonra ocağımın altını açıyorum. Kaynayana kadar bu şekilde karıştırmaya devam edeceğim. Muhallebim kaynamaya başladı. Altını kısıyorum. İçerisine bir paket vanilya ekliyorum. Bunu da şöyle bir karıştıracağım. Kısık ateşte iki üç dakika kadar ara ara karıştırarak kaynatacağım. Altını kapattıktan sonra soğumasını beklemeden hemen şöyle bir poşet krem şanti ilave ediyorum. Şöyle bir e, çırpıcıyla karıştıracağım. Daha sonrasında mikserimi çalıştıracağım. Yaklaşık bir dakika kadar güzelce mikserle de çırpıp muhallebimi hazır hale getireceğim ve soğumaya bırakacağım. Evet, muhallebimiz de hazır. Bunu güzelce bir soğumaya bırakalım. Şimdi de pastamızın süt şerbetini hazırlayalım. iki su bardağı sütümü e, kabımın içerisine ilave ettim ve şöyle iki yemek kaşığı da şeker ilave ediyorum. Ve bu ikisini güzel, e, şekeri güzelce eriteceğim. Şerbetimiz de soğuk olacak, pastamız da soğuk olacak. Evet, şerbetimiz de hazır.
Pandispanyamı fırından çıkardım. Yaklaşık benim fırınımda yarım saat içerisinde pişti. Ee, ve soğumaya bıraktım. Şimdi e, üzerine şöyle bir kürdan yardımıyla delikler açacağım. Delikleri açtıktan sonra üzerine şerbetini döküyorum. Bakın ne kadar çabuk güzelce emiyor. Hiçbir hızlandırma yapmadım. Döktüğüm şerbeti anında güzelce içerisine çekti. Bu da pandispanyamızın güzel olduğunu gösteriyor. Şerbetini de güzelce içerisine çektikten sonra şimdi soğumuş olan muhallebimizi de içerisine ilave edelim. Bunu da güzelce her tarafına yayalım. Üzerine muhallebisini de güzelce e, sürdükten sonra şimdi üzerine bolca Hindistan cevizi serpeceğiz. Bu pastanın özelliği bu. Bolca Hindistan cevizi üzerine serpiştirelim. Bu şekilde bolca Hindistan cevizini de üzerine serptikten sonra buzdolabına kaldıralım. En az üç dört saat kadar buzdolabında dinlendirelim. Eğer vaktiniz varsa bir gün beklerse çok daha güzel olacaktır. Benim de vaktim olmadığı için şöyle bir üç saat sonrasında sizlere dokusunu göstereceğim. Pastamı yeterince beklettikten sonra dilimlere ayırdım. Şimdi hemen bir dilimini alıyorum. Hemen dokusunu da göstereyim.
Pamuk gibi dokusuyla çok hafif, çok lezzetli bir pasta. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.